Ah! Iki de parlamaya başladı arkadaşlar. İki de parlamaya başladı. Ne çıkacak? Allah'ım ne çıkacak? Ne çıkacak? Sürpriz. Ben burada nakat videosu çekmeye çalışırken nakat etkinin videosu çekmiş. Efsane falan mı çıkacak acaba? Merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni güncellemelerini inceleyeceğiz veya incelemeye çalışacağız. Ee, öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yeni gelen Yeni gelen haritaya bakalım arkadaşlar. Knockout modu. Yani hızlı çok şu anki haritanın ismi. Yani ben şahsen çok merak ediyorum arkadaşlar Knockout modu nasıl bir şey? Şöyle hemen haritasını bir bakalım. Haritası da fena durmuyor. Daha doğrusu maçı bilmediğim için daha tam olarak. Ne diyor Knockout modunda? Hemen okuyayım şurayı. Ee, ha, Knockout modunda diyor ki Ölen savaşçı bir daha doğmayacak. Hani mesela 3-3 üç savaşlarda ölüyorduk da geri doğuyorduk ya artık öyle bir şey yokmuş bu knockout modunda. Mesela bir kişi öldürdünüz rakipten. Rakip iki kişiyle size dayanmaya çalışacaktınız. Siz de üç kişisiniz. Ee, herhalde en son ayakta kalan maçı kazanmış olacak. Anladınız mı? İnşallah anlayış, anlamış mı, anlamışsınızdır. İki turu ka ilk kazanan takım maçın galibi olur diyor. Yani çok heyecanlı bir maçı yani farklılık getirmişler. Bu bakımdan onları tebrik ediyorum. Hemen de denemek istiyorum şunu diyelim. Hangi karakter alsak? Şöyle bir efsanevi efsaneviğimizle oynayalım arkadaşlar. Umarım izlemişsinizdir. Efsane Mekabo'nun eee kostümünü alırken videosunu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim. Uf. Arkadaşlar bu ilk girişi de güzel yapmışlar yalnız. Neyse rakibimiz belli. Oynaymış, oynayış hiç biçimiz belli. Bakın sağ üstte ve sol üstte şeyler var. Hmm. Ben bunu ilk defa oynadığım için şu an hiçbir şey bilmiyorum. Bizden biri öldü. Bizden biri öldü tamam. Onlardan da biri öldü. Ölme. Can doluyor değil mi? İyi can doluyor. Can bir de dolmazsa. Oho. Bu ne yapıyor? Aha onlardan bir kişi daha öldü. Yalnız benimki kalkan gitti. Bu da ölür. Bu da ölür. Bu da ölür. Bu da ölür ve bitti. Bravo. Otospam yaptım kaçırmadınız. <laughs> i̇lk maçı kazandık. Bravo. Şimdi ikinci maç nasıl olacak? Tamam. Ah! <laughs> Öldüm ben. Maç sonuna kadar yokuz arkadaşlar. Eyvah o da öldü. Cık. Ya çok kötüydük bu maç. Helal sana. İkisini de alabilecek misin be? Gamer Beast. Hadi Gamer Beast. Hadi. Aferin sana. 30 saniye. Ha süresi de var. What? Gamer Beast ne oynadı arkadaşlar? Helal olsun valla. Hoppa knockout. Vay be adam tek başına 3 kişiyi aldı neredeyse. Helal olsun. Tebrik ederim. <laughs> Hemen devam edelim oyun işlerimize. Bu arada arkadaşlar yeni bir şey gelmiş savaş günlüğüne. Ben de duyduğumda çok mutlu oldum. Hani mesela Iıı, maçta çok güzel bir hareket yaptınız. Maçın ortalarına veya sonlarını doğru. Biz onun tamamını izlemek zorunda değiliz artık. Bakın şimdi izleyin. Gelmiş mi öyle bir özellik? Ana öyle bir özellik gelmemiş. Ha gelmiş bakın. Durdurma var mı? Ha aşağıda gördüğünüz gibi sarı bir şey ilerlemeye de ilerliyor. Ve siz buradan ilerletebiliyorsunuz. Bakın ben ta nereye kadar getirdim. Şimdi bir daha şuna basalım. En başa geri geldim. Azıcık ilerlettim şu küçük düğmeye basarsak. Yani iki tane oklu değil, bir okluya basarız da ileri diye bir kısım ilerliyor. Ha, bayağı güzel olmuş bu arkadaşlar bu özellik. Çünkü mesela güzel bir hareket yaptınız. Ben burada güzel bir hareket yaptığımı düşünüyorum. Atıyorum şu an yaptım. Yapmadım da. Bu hareketi izlemek için tekrardan veya videosunu çekmek için 2 saat bütün videoyu izlemek zorunda kalıyorsunuz. O bakımdan çok kötüydü. Ama bunu değiştirmişler. Değiştirdikleri için çok teşekkür ediyorum Supercell'e. Yani bu özelliği de size göstermek istemiştim arkadaşlar. Ee, böyle yeni amaçlarımız devam ediyoruz ve ve krallar gibi oynuyoruz. Bu sefer arkadaşlar ben yıldız oyuncu olacağım. Hiçbir şekilde istisna kabul edemem. Kabul edemem, kabul edemem. Seni buralarda istemem. Şimdi şöyle sağdan ilerleyelim ki bir anda dibimize ışınlanmasınlar. Öyle olunca ben korkuyorum. <laughs> Eyvah. E bunlar nerede? Hepsi pusmuş mu? Evet çok güzel. Yaz bu Dynamike ne kadar akıllı. Bunu herkes gördü. Ya bu Edgar işimizi bitirecek ki bizim ya. Hayır hayır. Zehirle zehirle. Geber. Hadi. Takılamam. Wow. <laughs> Tiality. <laughs> aferin be. <laughs> ben de öldüm. Arkadaşlar ne biçim oynuyorsun? Ya yani ne kadar kötü oynuyor bu Emz ya. Çaktırmayın ben öldüm. Emz ne kadar kötü oynuyorsun ya. <laughs> çaka çaka. Ben baya kötü oynadım gerçekten arkadaşlar. Ama bu sefer kötü oynamak yasak. Yasak. Yasak işte. Ölmeyeceğim abi. Ölmeyeceğim. Güzel. Şöyle mini bir zehir. The higher Into the carne. Ah zıplattık tıkmadı Ya. Arkadaşlar çok kötü geçti bu maç ya. Eksi yediği gömdüler. Ben krakerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Krakerimi değiştiriyorum. <laughs> Karakterimi değiştirip şöyle bir sövcümüzü alırsak bu maçı rahatlıkla alacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hemen yeniden devam edelim. Hmm, tamamdır. Biraz ulti kasmamız gerekecek. Çok tin tin bu ya falan. <laughs> Alırız arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. A aksesuar yok mu? Aksesuar Adamın ana öldü ya. Burada ben zıbır zıbır. Oh! Bizimki herkesi öldürdü. Edgar helal olsun. Edgar helal olsun. Yaz bunu öldüremeyeceğim sanırım. Ay çok kötü yaptım. Üf. Aferin be. Kısansko ne yaptın? Heralingo. Tamam. Ben Edgar mı alsam ki arkadaşlar ya? O iyi oynamıyor. O iyi oynamıyor arkadaşlar. Eyvah. Ölmek istemem. Vallahi billah istemem. Ah geçemedim. Eyvah. Bana güvendiğinizde böyle bir şey mi yaptınız? Ben diyorum size. Bana niye güveniyorsunuz ya? Neyse. Yıldız oyuncu olmanın son şansı. Haydi arkadaşlar. Yıldız oyunculuk. Hayır. Ölemem. Ölemem. Yıldız oyuncu olmak istiyorsam. Evet. Evet. Bizim Edgar yine öldü arkadaşlar ya. Edgar ne halt ediyorsun Edgar? Edgar. Arkadaşlar var ya yabancı dilde Edgar'a Edgar diyorlarmış. Allah ben de bunu yeni öğrendim. Öğrendiğime pişman olmadım tabi de. Şaşırdığımı söyleyebilirim. Of çok güzeldi. Ah kaçarlar. Ah öldük. Arkadaşlar çok kötü oynuyoruz ya. Ya bu emz ne yapıyor ya? Kesinlikle Surge de gitmiyor burada arkadaşlar. Ben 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 Edgar alacağım. He bu arada kutu açacağız sanırım. Hadi hadi kutu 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 kutu. Bismillah. 3 yazsın bir heyecan olsun değil mi? 3. Ah! Oh, de parlamaya başladı arkadaşlar. iki de parlamaya başladı. Ne çıkacak? Allah'ım ne çıkacak? Ne çıkacak? Sürpriz. Ben buradan knockout videosu çekmeye çalışırken knockout etkinliğin videosu çekmeye Efsane falan mı çıkacak acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Abi lütfen aksesuar falan çıkmasın ya. Bismillah. Ulan be. İki aksesuar çıktı ya. Neyse buna da şükür. Ben bir karakter falan çıkacak sandım bir yani. Çokunu atlatamadım hala. İki yazdı ya. Neyse tamam. Tamam. Ne çıktı aksesuar olarak? Bakalım hemen. Frank'in şu ha iki, ikinci aksesuarı. Evet. Böyle vuruyor adamı kendine doğru sektiriyor. Güzel bir aksesuarı. Bir de Carl'ın dükkanda her zaman çıktığı ve bin TL olduğu ve ben de hiçbir zaman almadığım o aksesuarı. <laughs> evet tam olarak burada. İkinci aksesuar da kutudan çıktı. Neyse. ya arkadaşlar. Bu videoyu da böyle sonlandırmak istiyorum. Sonumuz çok güzeldi. Yani sonumuz çok güzel derken Yüksekte bıraktık arkadaşlar. Zirvede bıraktık derler yani. Zirvede bıraktık arkadaşlar videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. İzliyorsanız. Bay bay.